I will teach you how to make a picture now. Drawing can be fun, let me show you how it's done. Draw us a picture, Louie. When I colour in, the magic will begin. And together we'll make the picture come real. Draw us a picture, Louie. Take a look and see how easy it can be. Come along and draw with me. So draw us a picture, draw us a picture, Louie.
Louie, bana bir ahtapot çiz. Merhaba Louie. Merhaba Yoko.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yoko ve ben kabuklu deniz canlısı arıyoruz.
Aa, şu elimdeki ne kadar güzel öyle değil mi? Bakın. Aa, evet Yoko. Ay, yakala Louie.
Dur.
Aa, hayır, nereye gitti?
<laughs> Kaygılanma Yoko. Ben sana yardım ederim.
Buldun mu?
Ah, ah.
Ha. Öpeyim de geçsin. Aa.
Teşekkür ederim Yoko.
Önemli değil. Şu kabuklu canlıyı da unutalım bari.
Sanırım ben bize onu bulabilecek birini biliyorum. Burada bekle. Hemen dönerim.
Louie. Ay! Ben gerçekten karanlıktan korkuyorum. Siz de korkar mısınız? Birazcık Yoko.
Tadam! Şimdi bir ahtapot çizeceğiz. Bir ahtapot çizmek için geniş bir daire çizeriz. Ampule benzeyen.
<laughs> Bu ne kocaman kafa. Peki gözleri nerede bunun?
Bekle. İki daire, içine de iki nokta. Ve üstüne de iki küçük çizgi. İşte böyle.
Louie, bu ahtapot benim kabuklu canlımı bulmama nasıl yardım edecek?
Bunun için dokungaçlarını kullanacak.
Neyini kullanacak?
Dokungaçlarını. Yani kollarını. Bir sürü dokungaçı vardır. Dalgalı bir çizgi çizelim ve aynısının paralelinde de çizelim. İşte böyle. Sıra sende.
Ha, evet. Bir dalgalı çizgi. Aynısından paraleline. Ve yeniden başlıyoruz. <laughs> İşte oldu. Ahtapot oldu mu?
Hemen hemen. Bir de ağza ihtiyaç var. İşte oldu. Şimdi tek yapmamız gereken...
Boyamak.
Ha?
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ethelbert.
Merhaba Ethelbert. Aa, Louie, bu ahtapot çok garip görünüyor değil mi?
Hayır, sadece değişime uğramış. Özellikle de ben. Ben illüzyonist Ethelbert'üm. Seyredin bakın. Evet, başlıyor. Hop, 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 hop.
Aa. Vay canına. Şimdi de ben numaramı göstereyim. Hadi uç kaya, uçsana kaya. Ay. <laughs> Beceremedim.
Bunun için çok büyük bir illüzyonist olmak gerekir. Küçük kuş. Yani bunu yapabilecek bir illüzyonist olması gerek.
Aa. O gerçekten çok iyi bir illüzyonist. Ama benim kabuklu canlımı unuttuk. Louie.
Yapabileceğimiz bir tek şey var Yoko. Bir ahtapot çizmek için önce ampul biçiminde geniş bir daire çizeriz.
Sonra gözleri için iki küçük daire, içine iki siyah nokta koyarız. Bunun üstüne de iki tane çizgi çizeriz.
Sonra dokungaçlarını çizeriz. Dalgalı bir çizgi, paralelinin aynısından bir tane daha.
Bütün dokungaçlarını bu şekilde dizeriz.
Bitirince dudağı için ince bir çizgi çizeriz.
Ve dilediğimiz renge boyayabiliriz.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Caroline, biliyor musunuz?
Merhaba Caroline.
Merhaba Caroline.
Hey, benim kabuklu canlımı ortaya çıkarır mısın?
Yani onu bulabilir misin demek istedi. Bu deliğin içine düşmüştü.
Tabii.
Onun nasıl daldığını gördün mü Louie? Bu da mı illüzyonist yoksa?
Aa, hayır, ben illüzyonist falan değilim. <laughs> Bütün ahtapotlar göz kadar bir deliğe girebilirler. Aa.
Ama kabuklu canlımı illüzyonla buldun değil mi?
Oh, hayır. <laughs> Bunu dokungaçlarımla becerdim. <laughs> Uçlarında yapışkan birer daire bulunur. İşte böyle. <laughs>
Teşekkür ederim. Ama Ethelbert'ün çıkarttığı o siyah sıvı mutlaka illüzyondur.
Oh, hayır, değil. O bir tür mürekkep.
Bütün ahtapotlar kendilerini savunmak amacıyla böyle mürekkep çıkartabilirler.
Biliyor musun, aslında Ethelbert'ün büyük bir illüzyonist olduğunu sanmıyorum ama kesinlikle büyük bir şakacı.
Doğru teşhis. <laughs>
Pekala arkadaşlar, eğer bir ahtapot çizmek istiyorsanız iş başına. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz Louie. Görüşürüz Yoko. Louie. Louie. Oh. Wow. Louie. Draw me a picture.